Neyse, kaderimizde 300 puan olamamak varmış bugün. Yapacak bir şey yok. Whatever. Denedik yani, bilmiyorum. Güzelinden bir lose yazdık. 40 dakikadır oynuyoruz. Yoruldum ulan. Kazanmak isterdim bunu ya. Vallahi kazanmak isterdim bunu. E bitmiyor mu oyun hadi. Kanka bitmediyse bak rezillik, ben oyundan çıktım. Ceza <laughs> mesai. Oğlum oyun bitmemiş. <laughs> Allah Allah. Kanka ya kazanamayız ya. Ben ihtimal vermiyorum kazanabileceğimize. Ben kazanabileceğimize ihtimal vermiyorum ya. Abi kazanamayacağımıza ihtimal vermiyorum dedikten sonra maçı carrylemem. <laughs> Maçı carrylememiz. Oh my fucking god. We won that. Nasıl? Oğlum bu ne? Alt F4 attım kaybettim diye ya. Soru şu. YouTube'daki thumbnail'larda sizce kendi resmimi koyayım mı? Sıfatımı yoksa koymayayım mı? Yani ne diyorsunuz? Koy lan, koy gitsin. Koy, özgüven ister. Koy, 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 koy. Koy abi, bana da koyabilirsin. Abi koy.
Minions have spawned.
Ben kendi resmimi kenara ufak koymak istiyorum ya. Aynen, ağzı açık şaşkın. Şeyde bronzda beni kızdırdılar. Böyle duruyorum. 30 kilo aldık falan. <laughs> Ya da böyle. Bu ayarı nasıl yapmadık? Aa. <laughs> Ya dün Instagram'a post attım bir tane. Akşam yayın olsun mu diye, gece yayın olsun mu diye. Bir tane çocuk yazmış ki, ismini vermeyeyim, kim olduğunu da çok hatırlamıyorum zaten de. Abi sapla bana abi bilmem ne falan filan böyle bir şeyler yazmış. Abi önceden de yazıyordu böyle şeyler. Gördüm. <laughs> Dedim ki ya kardeşim dedim, annem baban görse nasıl utanır ya bunları dedim. <laughs> Bu bizim arkadaşlarımızla aramızda bir meme arkadaşlar. Hani ne zaman kötü bir şey yapsak bir boktan bir bok yesek yani. Bir bok yesek o an oğlum anam baban görse nasıl üzülür lan seni falan. <laughs> Of ya. Çocuğa öyle dedim. Çocuk yazmış ki abi haklısın abi, bir şeyler yazmış işte. Ben de gülücük attım sonra. Ya abi YouTube videolarını sonuna kadar izlerseniz iyi olur. Üstten açın, izlemiyorsanız bile yani atıyorum sevdiklerinizi izleyin. Baktın böyle çok sevmediğim bir şey. Zannetmiyorum öyle bir şey olduğunu bu arada, hepsini izleyebilirsiniz. Ama yine de açın oradan, üstten açık kalsın ya. Kimmiş gece yayın açtı yani. Dün anket yaptım. Ankette 185 bine çıktı evet de. Yani kim yayın açmadı tahmin edin bakalım. <laughs> Ya normalde açacaktım vallahi da çok ekstra bir program çıktı. Eve geç geldim. Riot Türkiye izleyicilerinde, Riot değil, Twitch Türkiye'nin LoL izleyicilerinde şöyle bir şey var. Ben bu durumdan biraz rahatsızım açıkçası. Niye bilmiyorum böyle olduğunu da. Hep prolar falan genel olarak böyle çok izlenen insanlar. Yani böyle profesyonel oynamamış adamları izlemiyorlar. Atıyorum mesela Baus var ya. Baus pro oynamamış bir şey. Kanka bu lane mal mısın? Bu lane durur mu?
Mesela Baus 30.000 izleniyor Kore'de. Adamın bir profesyonel geçmişi falan yok. Yayıncı diye biliyorum sadece. Broadcaster falan oldu da onlar da hep yayından sonra diye biliyorum. Ama Türkiye'de böyle bir örneği yok moruk. Yani Türkiye'de pro oyuncu değilsen veyahut da Riot'ta yani bir şeyin yoksa, bir olayın yoksa izlenmek çok zor. Yani gerçekten böyle 300'ü 400'ü falan görmek imkansıza yakın ya. Bayağı zor. Ben bu kadar yavaş ilerleyeceğimi mesela başlarken hiç tahmin dahi etmiyordum. Diyordum ki ben Twitch'e başlarım abi. 6 ay sonra şey olur diyordum. İzlenmem 300-400 olur diyordum. 300 olur diyordum 6 ayda. Oğlum ben 1,5 senedir yayın yapıyorum. Bak şu an daha yeni yeni 300'ü görüyoruz ki şanslı da olduğumu düşünüyorum bu aşamaya kat ettiğim için. Daha uzun süredir yapıp izlenmeyen yayıncılar var. Özellikle LoL Türkiye'de.
Every mistake is
Çünkü LoL'de böyle garip bir durum var ya. Ben bunu anlayamadım moruk. Anlayamıyorum bunu yani. İngilizce yayın yapsam kaç kişi izler? Bir kere o kadar İngilizcem yok.
that all you've got?
Yani İngilizcem yine iyi de. Baştan sona İngilizce yayın çıkaracak kadar İngilizcem yok. Bir de moruk ben çok konuşuyorum. Oyunda oynadığım oyun da yani biraz zor oluyor elo. Yani adamlar o kadar aptal değil sonuçta 300 puan adam falan bu adam.
Never settle for
Biraz şey oluyor yani olay. Bu adam öldü bu arada ya.
You have slain an enemy. You have been slain.
Bu flash'ı atsa mıydım ya? Neyse. Ben bu arada oyunun temposunu biraz kaçırdım ha. Ne oluyor şu an? Dragon'u onlar aldı. Herald'ı ben alayım bari. Ay smite atarak hiç iyi yapmadık. Scuttle çıktı. Şimdi Scuttle'a smite atsak Herald'a ne atacağız?
real challenge.
Herald'ı da almak istiyorum. Nasıl yapacağız bu işi?
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Gerek de yokmuş ya flash'a. Tüh, my bad. Bu Wukong bir süre gider, ben size söyleyeyim arkadaşlar. Wukong birkaç ay metada kalır yani en az.
Every mistake is a lesson.
En azından birkaç ay kalacağını düşünüyorum. Çünkü buff yeni yedi ve diğer jungle'lar hafif hafif zayıflamaya başladı. Lee Sin'i Mi'sini düşürüyorlar yani. AP bekliyorum da AP meta'ya gelmedi bir türlü ya. AP jungle yok. Bir Diana iyi şu an. Diğerleri ortalama direkt.
Just try to stop.
İyi demiyorum yani. Bir tek Diana'ya iyi diyorum. Zaten oynayan da yok. Fark ediyorsunuz mu? AP jungle oynamıyor kimse. Hep AD oynuyorlar. Karthus, evet Karthus biraz buff yedi. Karthus da giriyor meta'ya ufak ufak. Karthus'u oynamayı çok sevmiyorum da. Niye geçemedik lan? Oradan geçiyor diye hatırlıyorum ben. Karthus'u çok sevmiyorum ama
Who questions my ability?
oynarım yani. Baktık ki güçlendi. Oynarız arkadaşlar.
Nice! Let's fucking go!
Turret plating will soon fall.
Yok abi, 10 saniye kaldı ya. Burası nasıl olacak? Aşağı aşağı yürü, aşağı yürü, uçmasın oğlum adam. Ya Kibi. Şu Kibi var ya, gerçekten her geldiğinde intliyor benim takımıma ya. Bu çocuk da yayıncı galiba. Ama bu sefer o kadar kötü oynamıyor. Taşıyacağız.
An enemy has been slain. Shut down.
Bro. Bro, I don't know. Ya kanka maçı koymayın ya. Maçı patlatmayın da oynayalım insan gibi ya. Hop. Abi ölmeli o kanka. But I don't know. Ya ölmeliydi ya. Çok troll oldu ya. Yarın yine buradayız. Gece belki buradayız. Yarın işte öğlen buradayız falan. Öyle.
You have slain an enemy.
Nice. Öldür. Şu Veigar var ya. R tuşuna basmadı ya, beni deli etti. Tamam, güzel. Bunu aldık herhalde. Helal. Tamam.
An ally has been slain. Down. An ally has been slain.
West'te de TR'yi zaten söylemiyorum. West'te her şampiyonla ve her rolle master olunabilir bence. West'te. Yani TR'de hayli hayli olunur, West'te de olunur diye düşünüyorum. Tek yapmanız gereken oyunu oynamak. Yani oyunu oynayın. Böyle mal gibi oynamaktansa böyle akıllıca oynayın yani. Bilin oyunu. Şampiyonun hiçbir önemi yok Master'a kadar. Meta'nın falan da önemi yok. Roketle çaldı adam.
Godlike. You have slain an enemy.
Abi lütfen. Bu arada Dragon'u çaldırmam çok kötü oldu ama oyunu kazandık galiba ya. Buraya bakayım. Adam gerçekten iyi oynuyor. Oyunun başından beri laning'i de iyiydi ya. İyi oynuyor.
Down.
Laning'de de kötü oynamadı yani.
An enemy has been slain. You have slain an enemy. An ally has been slain. Double kill.
Abi yemin ediyorum tekvando yapar gibi oynamıyor muyum şu oyunu ya? Böyle bak WE hani anladın mı?
Enemy rampage.
Böyle çok çat çat çok hızlı bak böyle nasıl yaptım az önce? WE. <laughs> Çok keyifliydi ya. Ulan bu Wukong var ya, Allah seni ne yapmasın ya maymun çar.
Shut down.
Ah be oğlum, Kayn biraz kötü oldu.
Shut down.
Ignite yedik bir de, Ignite'ı varmış. Ya benim 16 olmam lazım. Ulti hasar ne kadar artıyor? Maksimum health damage %8. Ya Jinx'e karşı pek çalışmaz o. Health damage olarak Jinx'e çok fazla vurmuyorum zaten de. Yine de 16 olmak iyi olur. Şeyden önce, Drake fight'tan önce.
Never settle for second.
An enemy has been slain.
Başarılı. Tek yedim ben kanka.
You have been slain.
Neydi? Az önce yaşadığım neydi benim? Şu an o GP EBD'yi bitirsin, one tap atıyor 2-3 kişiye. Mesela Xayah'a tek atar fıçıyla. Buna atar. Veigar'a atamaz. Bana da atamaz. Ya iki kişiye fıçı atar tek başına şu ebedi bitti mi? Crit gelirse fıçısına.
A real challenge.
Benim o ejderi çaldırmamam lazımdı ya. Bir tanesini çaldırdım ya. Neyse çıkalım geri buradan. Yapacak bir şey yok.
My journey's only
Baron aldık. 4. Dragon'u verdik. Kötü. Tamam.
adapt to all situations.
Şuraları bir mercekleyeyim. Oo kanka.
You have been slain.
Ya abi canımdan bezdim. Bu ne ya? Bu nasıl çar oğlum ya? O da öldü değil mi? Ölmemiş. Roket. Okey. Tüm dash tempomuz gitti yine. Oğlum bu çar ne ya böyle? Kazanamaz mıyız ya burayı hiçbir türlü? Neyse. Çok da risk etmek istemiyorum. Oyun biter ya. Gerçi Akali'nin canı az, kazanabiliriz. Ama ne yapıyorsun? Şu Akali çok greed dedi bence orayı. Bir deneyelim bunlara ya. Deneyek lan buraya. Helal.
Been waiting for this.
Bravo.
Abi öl be. Ölmelisin kanka ya. Nasıl ölmüyor lan? Allah Allah. Flashsız nasıl oynayacağız? Stopwatch'u var. Stopwatch'u var. Bu fight oyunun en önemli fight'ı ve bende stopwatch yok. Abi. Ağlayacağım. Vallahi ağlayacağım. Nasıl? Şunu. Başlat. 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 Smite'ını attı enayi. Gel. Helal Pyke. Helal. Abi bu nereden çıktı lan? Bu adam burada mıydı gerçekten? Hadi. Kötü oldu bu. Kaybettik elleri. Oyunu kaybettik ya burada. Burası... O öldün sen. Öldün mü? Ölmedin. Burası şey oldu arkadaşlar. Bilirsiniz ya. Lose angle. Oğlum o Jinx'teki Elder'le şu an <clears throat> o baronu alırlar. Biz Baran'ı kaybettik. Baran.
Show me the path.
Ya şu salak Kayn bile oyun oynuyor ya. Vallahi. Abi öldürseniz of helal. Tamam okey, yine okey. Ryley'm var, Ryley'm var. Çalış ona. Oo, Jinx patlattı burayı ya. Oo helal lan, coverladı o da onu. Aha geliyor. Esela. Esela bizeymiş arkadaşlar. Kaybettik oyunu. Oyun bitti. Neyse, kaderimizde 300 puan olamamak varmış bugün. Yapacak bir şey yok. Whatever. Denedik yani, bilmiyorum. Güzelinden bir lose yazdık. 40 dakikadır oynuyoruz. Yoruldum ulan. Kazanmak isterdim bunu ya. Vallahi kazanmak isterdim bunu.
Niye böyle oldu ki ya? Allah Allah. Bak üzüldüm şu an. Bitmiyor mu oyun hadi. Nasıl lose oldu? Ya Kayn'de GA vardı. Kayn'i kesemedik. Bir de çok saçma bir şekilde Kayn için kendimi harcadım ben. Ben frontline'dım. Ben öldüm mü adamlar koşuyor direkt bizim takımın üstüne. Onlar biraz problemli oldu. Birazcık. Kanka bitmediyse bak rezillik, ben oyundan çıktım. Ceza <laughs> mesai bırakıp gidiyormuşum. Reels'ları izlemeyin. Reels'ları izleyin. Reels'lar çok güzel. Galiba bitmedi ya oyun. Oğlum oyun <laughs> bitmemiş. Allah Allah. Kanka ya kazanamayız ya. Ben ihtimal vermiyorum kazanabileceğimize. Ben kazanabileceğimize ihtimal vermiyorum ya.
Double kill.
Abi kazanamayacağımıza ihtimal vermiyorum dedikten sonra maçı carrylemem. <laughs> Maçı carrylememiz. Oh my fucking god. We won that. Nasıl? Oğlum bu ne? Alt F4 attım kaybettim diye ya. Oha. Yemin ediyorum oyunu kaybettim diye Alt F4 attım. Oyunu galiba kazandık. Farmı tutma, farmı tut. Farmı tutmasınlar.
Who questions my ability?
Tamam. Ultim geldi. Hemen bitir, hemen bitir, hemen bitir. Oğlum kazandık lan. Vurun lan.
Disconnected.
<laughs> Oğlum kazandığımız oyuna bak.
Disconnected.
Bak kaybettik diye Alt F4 attım. O kadar ümitsizdim ki. Dedim ki Instagram'ı falan yazayım. Hani insanlar oradan görüşürüz deyip çıkayım yani, anladın mı? O raddedeyim. Tamam, kafam o. Oyuna girdim. Bir fight taşıdık. Oyunu kazandık lan. Bu ne oğlum? <laughs> Kaybettik zannedip Alt F4 çektikten sonra.